Size çok önemli bir dersle geldim. Olayları halk gözünden anlayabilmemiz için sadece Yunan bağımsızlığını organize eden figürleri tamam önemli bir şeyleri anlayabilmemiz için ama olayın toplumsal ve kitlesel boyutunu anlayabilmemiz için halka da göz atmamız çok önemli. Halkın hepsi Epanastasi'yi istiyor muydu? Bunu soracağız. Hayır arkadaşlar, net bir cevap. Hepsi istemiyordu. Halk çoğu zaman bu anlattığım Yunan ulusal bilinci mantığından kopuktu. Bunlar yeni yeni filizlenen düşünceler ve halkın çoğu çiftçi, köylerde yaşıyor. Osmanlı'ya cizye vergisini ödüyor, ekip biçiyor. Kendi Yunan ulusal bilinci uyanmamış birçok insan var bahsettiğimiz coğrafyada. Yani şimdi ben size bütün bu savaşları anlatacağım. Hızlıca geçeceğiz savaşların ismini. Neden sonuç ilişkisi kurmamız önemli. İşte size bütün bu Yunan bölgelerini anlattım. Stere Ellada'da durum nasıldı? Peloponnesos'ta durum nasıldı? Ama halkın gözünde insanlar kendi köylerinde yaşayan Yunan bağımsız devleti bilincinden çok kendi köyünün kimliğiyle var olan, kendi bölgesel kimlikleriyle var olan köy halkı, χωριό, επαρχία, ζούνε στο χωριό, ζούνε στην επαρχία τους. Yani kendi köylerinde, kendi birimlerinde, kendi çevrelerinde bölgesel kimliklerle, önce Ortodoks kimlikleriyle sonra da bölgesel köy kimlikleriyle yaşayan insanlar. Bütün bu bahsettiğimiz bağımsız Yunan devleti kurulsun, herkes Yunanca konuşsun gibi düşüncelerin, Osmanlı'dan kopalım düşüncelerinin köylülere %100 sirayet ettiğini ve bütün köylülere geçtiğini söylemek zor. Özellikle işte savaşalım, silahlanalım, Osmanlılara karşı savaşa girelim mantığının bütün köylülere geçtiğinden bahsetmek çok çok zor. Bu durumda bunu Maria Efthimiou'nun ağzından söylüyorum söyleyeceklerimi ki ne kadar objektif bir yaklaşımla olaylara baktığının da altını çiziyorum. Halkı neticede bir bölgede Epanastasi olabilmesi için siz o halkın o savaşa katılmasını sağlamak zorundasınız. Eğer o halk savaşa girmeye meyilli değilse, Osmanlı tarafını tutuyorsa ya da ben köyümde savaş istemiyorum, köyümü yakıp yıkmayın gibi yaklaşımlarda bulunuyorsa, o halk Epanastasi'ye girmiyorsa Yunan bağımsızlığının olabilmesi imkansız. Doğal olarak bahsettiğim bütün bu figürler kendi bölgelerinde Epanastasi'yi organize ederken Epanastasi'ye girmek istemeyen halkı zorla çeşitli stratejiler kullanarak, ki bu stratejilerden bahsedeceğim, zorla Epanastasi'ye, Yunan Bağımsızlık Savaşı'na girmeye itiyorlar Osmanlı'ya karşı. Bunu Epanastasi olabilsin diye, bağımsız Yunan devleti kurulabilsin diye yapıyorlar. Neler yapıyorlar? 1. Ortodoks köylerde de, Ortodoksların olduğu köylerde de olan camileri Epanastasi taraftarı, köylüler demiyorum, Epanastasi'ye girmesini isteyen köylülerin taraftarları Bu köylerdeki camileri yakıyorlar arkadaşlar. Halkın cami yakma mantığı değil, köylülerin cami yakma mantığı değil, Epanastasi olsun diye uğraşan tayfanın camileri yaktığını biliyoruz. Bunun nedeni ne? Bir yerde cami yakılıyorsa tabii ki de Osmanlı buna gözünü yummuyor. Osmanlı köye geliyor. Bu camiyi yakan tayfaya karşı savunmaya geçiyor. Karşı taarruza karşı atağa geçiyor. Ve böylece bir anda bu halk, bu köy Epanastasi'ye ilk başta girmeye meyilli olmayan taraf bir şekilde karşısında Osmanlı'yı buluyor ve de Epanastasi'ye girmiş oluyor. Yani bu köyler Epanastasi'ye girsin diye Epanastasi'yi organize eden tayfanın camileri yaktığını, sırf o yörenin halkı Osmanlı'yla ters düşsün diye biliyoruz. Başka ne yapıyorlar? En direkt tehdit. Eğer siz Epanastasi'ye girmezseniz, eğer siz bu Yunan Bağımsızlık Savaşı'na girmezseniz biz sizin köylerinizi yakarız diyorlar. Epanastasi'ye girmek istemeyen tayfaya. Bu çok ilginç. Yani bakın arkadaşlar, her Yunan, özellikle halktan bahsediyorum. Bugün dediğimiz laf yine aynı. Politikacılar, sorunları yaratanlar, halklar birbirini seviyor. Büyük ölçüde buradan da anlıyorsunuz. Halkın her kitlesi bağımsız bir Yunanistan olsun gibi bir bilince sahip değil. Bırakın bu bilince sahip olanlar bile acaba savaşa girmek istiyorlar mı? Soru işareti. Büyük ölçüde zorlama politikalar olduğunu da biliyoruz. Bunlardan biri de eğer Epanastasi'ye katılmazsanız köyleri yakacağız tehditleri. 3. Adaların durumu. Her ada da Epanastasi'ye girmek istemiyor. Evet, Samos'tan bahsettik. Samos net bir şekilde Yunan bağımsızlığı olsun diyor. Bunun için çok uğraşıyor. Ama her ada asla bağımsızlık istiyor diyemeyiz. Ve bu adalar Yunan Bağımsızlık Savaşı'na girsin diye ne yapıyor Yunan tarafı? Yine bir hamleleri var. Türk tutsaklar gönderiyorlar adalara. Epanastasi'de ele geçen Türk tutsaklar gönderiyorlar ve bu Türk tutsaklar bilinçli olarak adalarda öldürülüyor. Epanastasi taraftarları bazında. Eğer Türk tutsaklar, Türk insanlar adalarda öldürülüyorsa Osmanlı tabii ki de buna sessiz kalamıyor ve de bu sefer bu adalara karşı taarruza geçiyor, karşı atağa geçiyor bu tür hamleleri bastırmak için. Bir anda doğal olarak bu adalar da sanki Epanastasi taraftarıymış gibi Epanastasi'ye girmek zorunda kalıyor. Bu üç strateji Yunan Bağımsızlık Savaşı boyunca sık sık kullanılan bağımsızlık, bağımsız Yunanistan olsun, bağımsız olalım taraftarları bazında 3 strateji çok net kullanılıyor. Buna benzer bir şeyi Sterea Ellada'da, Orta Yunanistan'da Armatolosların da yaptığını biliyoruz. Köyde bir köy eğer girmek istemiyorsa Yunan Bağımsızlık Savaşı'na, o köyde Türkleri öldürüyorlar. O bölgede Türkleri öldürüyorlar. Sanki o bölgede öldürülmüş gibi ve böylece Osmanlı Devleti geliyor. Oraya karşı atağa geçiyor. Çünkü buna göz yumamaz. Camilerin yıkılmasına, Türk insanların öldürülmesine tabii ki de göz yumamaz.
Ve de bir anda o bölge halkı, masum halk, kendi Yunan Bağımsızlık Savaşı'na girmek istemeyen halk bir anda kendini Epanastasi içinde buluyor. Bu altını çizmemiz gereken noktalardan biri. Yani göreceğiniz gibi Epanastasi'ye girmeye bütün halkın hazır olduğundan bahsedemiyoruz ve Epanastasi'yi organize eden güçlerin de çeşitli stratejilerinin olduğunu görüyoruz. Halkın bu durumdan kimi zaman kopuk olduğunu, halkın aslında insan olduğunu neticede, tamam ideolojik olarak harekete geçmiş olan kitleler var Yunan bağımsızlığı sağlansın diye ama dediğim gibi bu herkese sirayet etmiş durumda değil. Öte yandan bütün halkın savaşı istediğini de söyleyemeyiz. Neticede Osmanlı'nın bu şehirlerinde Ortodokslar, Müslümanlar iç içe yaşıyor. Arkadaşlık ilişkileri var. Çarşılarda bir aradalar. Halk iç içe yaşıyor yıllar içinde. Ve böyle iç içe yaşayan bir halkın bütün hepsinin, Ortodoks bazında konuşuyorum, Yunan Epanastasi'nden etkilenip Müslümanlara böyle karşı gelip şehri onlardan alma gibi bir derdi yok. Epanastasi'nin ilk savaşlarında bile göreceğiz. Mesela Patra kuşatmasında daha savaşan kitlede bile Yunan ulus bilincinin olup olmadığından tam olarak bahsedemiyoruz ki bahsettiğim şu an halk, yani çiftçi, köylü, şehirlerde yaşayan halklar. Ne var arkadaşlar? Bir kuşatma olduğu zaman genellikle mesela kalelere sığınmak, kale ve surların çevrelediği noktalara sığınmak çok önemli. Genellikle bu Yunan Epanastasi'ndeki savaşlar boyunca yönetim, Müslüman kitle kalelerin içine sığınıyor, kalelerin, surların içine sığınıyor ve Epanastasi taraftarı Yunanlılar o kalelere hücum ediyor, o kaleleri almaya çalışıyorlar. Savaş bu şekilde ilerliyor genelde çünkü kalelere sahip olmak, kalelerdeki yönetimi ele geçirebilmek önemli. Ama bu işin Epanastasi boyutu. Ama bu işin savaş boyutu. Savaş dışında kimi manzaralar var arkadaşlar. Halk işte sur önlerine, kale önlerine Türkler geliyor. Sonra Ortodokslar geliyor, halk. Birbirlerinin ihtiyacı olduğu şeyleri alıp satıyorlar kale önlerinde. Yani Osmanlılardan kopmak için girişilen bu savaşta halk kale önlerinde ticaret yapmaya devam ediyor. Birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılamaya, kimi zaman muhabbetler etmeye. Savaş! Epanastasi Savaşı'ndan bahsediyorum size ama halkın perspektifinden yansıtıyorum. İlk etaplarda özellikle bu kale önlerinde Türklerin ve Ortodoksların diyalogları ve yaptıkları çok ilginç. Türklerin kale içinde olduğu, Yunanların kale dışında olduğu ve karşılıklı alım satım yaptıkları, ticaret yaptıkları, birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için bir gerçek. Üstüne bu kale civarında çeşitli muhabbetlerin de döndüğü, laf atışmaların da döndüğü. Neticede bunlar arkadaşlar iç içe yaşamış halklar. Ve Yunan ulus bilinci yeni yeni filizlenmeye başlıyor Epanastasi'nin başında 1821'de. Doğal olarak halkın hemen bunu benimsememesi, hemen evet biz Türklere karşıyız, Müslümanlara karşıyız, belki komşusuydu. Yani size demek istediğim, Epanastasi'ye halkın, bütün köylerin Yunan coğrafyasının girmeye hazır olduğundan bahsedemiyoruz. Bundan bahsedemiyor oluşumuzla birlikte Epanastasi'yi organize eden güçlerin, işte bu Armatolosların, Kolokotronislerin, bilmiyorum belki Fenerlilerin bu tür hareketleri olduğunu da biliyoruz. Epanastasi'ye girmeyen bölgeler sorun teşkil etmesin, onlar da girsin diye dediğim stratejiler, camileri yakıyorlar ki oraya Osmanlı karşı atak yapabilsin diye Epanastasi'ye girmezseniz köylerinizi yakacağız diyorlar. Ama öte yandan bütün bunları kabul etmeye hemen de hazır olmayan, çünkü biz insanız her şeyden önce, kale savaşların aralarında, kale sur çevrelerinde birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için ticaret yapan iki halktan bahsediyoruz. Bir savaş için çok normal bir durum değil. Savaşı, çünkü eğer Yunanlar bize, eğer halka bu sirayet etmiş olsa ticaretten bu tür yardımlaşma mekanizmaları bile diyebiliriz. Epanastasi'nin ilk yılları için diyorum, bahsedemeyiz. Bu da Maria Efthimiou'nun şiddetle altını çizdiği ilginç noktalardan biri. Şimdi dememiz gereken ve Maria Efthimiou'nun yine altını çizdiği önemli ve acı bir noktaya değiniyorum. O da şu ki, ne yazık ki bu Yunan Bağımsızlık Savaşı boyunca, bu Epanastasi boyunca savaşlar, yani Türkler, Müslümanlar ve Yunanlar arasında olan savaşlar ve Yunanlıların özellikle bu şehirleri alma kuşatmaları boyunca yaptıkları hareketler hiç de hoş boyutlara ulaşmıyor. Gerçekten savaşın da bir etiği vardır arkadaşlar. Savaş boyunca yapılan çeşitli, bazen yazılı bazen geleneksel kurallar vardır. İşte ne bileyim, kadınlara saygı, can alma, esirlik, bu tür şeyler normalde savaş görgü kuralları içinde olması gereken şeyler. Hep diyorum, savaş her türlüyle kötü ama oluyorsa da belirli kurallar çerçevesinde olması gerekiyor. İşte bu kuralların çok da uygulanmadığını görüyoruz Yunan Bağımsızlık Savaşı çerçevesinde. Yapılan kıyım, yapılan yağmalama, özellikle mesela Yunanlıların işgal ettikleri, kuşattıkları şehirlerdeki Müslüman halka davranışları çok fazla savaş kurallarını tanımayacak nitelikte ve kimi zaman vahşi ve gaddar diyebileceğimiz boyuta da ulaşıyor. Tekrar diyorum, bunu bütün halka mal etmeyin. Bütün halk savaşmıyor neticede. Ama savaşan kitle için konuşuyorum. Özellikle Tripoli Savaşı'nı konuşacağız. Tripolita. Tripoli Savaşı'ndaki kıyım, halka davranış, halka yapılan hareketler çok çok ciddi, çok çok hoş olmayan, nahoş, çok katı boyutlara ulaşıyor. Bu çok acı bir durum.
Aynı şekilde belki biz de karşılık verirken sert vermiş olabiliriz ama Yunanlıların özellikle Tripoli Savaşı'nda, Yunanlar derken Epanastasi'yi organize eden ve Epanastasi için savaşan Yunanlardan bahsediyorum. Dediğim gibi kafanızda bir tık halkla, zorla Epanastasi'ye koyulmuş halkla bu tür davranışlar içinde bulunan savaşçı kitleyi ayırın ki o savaşçı kitle bile içinde ayrılıyor. Arkadaşlar mesela Ypsilantis'in hassas bir karakter olduğundan bahsetmiştim. Ypsilantis çoğu zaman bu tür özellikle Armatolosların bu yağmalamacı, bu halka, Müslüman halka işgal edilen yerde çok kötü davranışını çok fazla eleştiriyor. Bunu tekrar anlatacağım size. Burada demek istediğim, eğer diyelim ki Müslümanların sahip olduğu Peloponnesos'ta bir kale, bir sur, bir şehir Yunanlar tarafından diyelim ki işgal edilecek, tekrar alınacak. Eğer Müslüman taraf artık teslim oluyorsa, bir taraf teslim oluyorsa, bunun adının sanırım Reksemia gibi bir şey olması lazım. Terminolojide Reksemia. Bir çeşit anlaşma gibi düşünün. Eğer işgal edilen yer, o kale şehri, o surlarla çevrilmiş şehir teslim oluyorsa, işgal edilen tayfa bir tür güvence veriyor savaş görgü kuralları çerçevesinde. Bizim kurallarımız şunlar, siz bu yönetim çatısı altında yaşayacaksınız, savaş sonrası sonra olacak, İşte belki vermeniz gereken esirler, bunlar tutsaklar, bunlar para, şu neyse, ama hayata ve yaşamaya saygı duyulması lazım normal şartlar altında bu Reksemia çerçevesinde. Bahsettiğim savaş kuralları bunlar. İşte ne yazık ki özellikle Yunan tarafının düzenli bir ordusu olmadığı için, orduyu detaylı analiz edeceğiz. Yunan tarafında bu Yunan Epanastasisi boyunca organize bir lider olmadığı için bu anlaşma, yani işgal eden tarafla, burada Yunan Epanastasisini organize eden tarafla halk arasında olması gereken bu reksemia, işte tamam biz işgal ettik artık, biz kazandık bu kuşatmayı ama sizin hayatınız ve onurunuz güvence altında, artık rahat yaşayın mantığı. Ne yazık ki bu Epanastasinin çoğu noktasında uyulmuyor. Birçok insan kaçabiliyorsa Batı Anadolu'ya kaçıyor. Çünkü neticede bu bölgelerde tam Ortodokslar var ama özellikle Orta Yunanistan'da çok fazla Müslüman da var. Osmanlı toprağı buralar bu işler olurken. Bunu bilen çoğu insan Batı Anadolu'ya kaçıyor. Bunu gören çoğu insan Batı Anadolu'ya kaçıyor. Ama birçok insanda çok acı bir şekilde ne yazık ki tabii ki de böyle bir fırsatı olmuyor. Ve bu reksemia, yani bu savaş sözünün tutsaklarla işgal edilen bölgedeki halkla işgal eden kuvvetler arasındaki anlaşmanın onura bazlı bir şekilde yürütülememesi neticesinde gerçekten çok acı, yağma, tecavüz, işkence, daha artık hoş olmayan ne varsa buraya koyabilirsiniz. Yunan tarafının Türklere vahşet, öldürme yaptığını ne yazık ki biliyoruz. Maria Eftimiou'nun çok objektif yaklaştığından bahsettim. Bu aldığı bütün vahşet, öldürme, işte yağmalama ne varsa artık kötü kelime doğrudan çeviriyorum size. Kendi de bunun altını çiziyor ve Türk tarihçiliğinde çok vurgulandığından bahsediyor. Ne yazık ki Onura bazlı bir savaş yürütüldüğünden, onura, savaş gelenek ve göreneklerine bazlı bir Yunan epanastesi olduğundan bahsedemiyoruz. Bunun başlıca da nedeni büyük ihtimalle Yunan tarafının düzenli bir orduya, organize bir savaş geleneğine ve de her şeyi organize edebilecek etik bir şekilde, savaş olsa da etik bir şekilde lidere sahip olmaması. Bu tür noktalarda çok fazla İpsilantis'in de üzüntüden yatağa düştüğünü biliyoruz. Bunları size tek tek diğer videolarda da açıklayacağım.